Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırılla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırılla dersler eğlenceli olur. Pırıl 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 pırılla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırılla dersler eğlenceli olur.
İstersen yaparsın.
Of! Ne zaman bitecek acaba? Ablam gitar çalmayı çabucak öğrense keşke.
Bu olmadı galiba. Dur bir şunları da sıkayım. Neyse boş ver.
Ne zaman bitecek bu gürültü ablacığım?
Ne gürültüsü? Hem sen niye bağırıyorsun ki?
Ne? Anlamadım.
Niye bağırıyorsun diyorum.
Ne?
Önce şunu çıkar bir. Çıkar çıkar.
Heh, çıkardım. Oh ya, kulaklarım yanmış.
Ne diye takıyorsun yazın ortasında o kulaklıkları?
Gitarından çıkan sesleri duymuyor olamazsın herhalde.
Ne varmış? Notalar işte.
Ama can çekişiyorlar. Zavallı notalar.
Uzay.
Şaka şaka.
Gitar çalmayı öğrenmek hiç de kolay değil kardeşim.
<laughs> Tamam işte, sen de bırak.
Olmaz, çok istiyorum. Hem hiç çabalamadan pes etmek bana göre değil.
Yo, öyle düşünme. Sen elinden geleni yaptın.
Pes etmek yok.
Bazen çok zorlamamak mı gerekir sanki?
Hı.
E ne yapalım o zaman? Biraz daha bu kulaklığı takıp yanalım.
<laughs> Uzay.
Sonuçta ben anlayışlı bir kardeşim. Sen gitar çalmayı öğrenene kadar sabırla bekleyeceğim.
<laughs> Sağ ol benim anlayışlı kardeşim.
Ah ah! Mükemmel kardeş olmak çok zor.
Hadi tekrar baştan. Bunu yapabilirsin Pırıl.
Ay, bu nasıl bir ses?
Çok kararlı. Bu sefer öğrenecek gitar çalmayı.
Öğrenecek de şekerim. Bazı şeyler yetenek işi. Çok da zorlamamak gerek sanki.
Çok istiyor. O kadar da kötü değil sanki ha?
Hı hı, tabii.
Belirli bir zamandan sonra kulak alışıyor sanki.
Ne demezsin?
Baksana. O kadar kötü olsa Deha ona bu kadar yakınken asla bu kadar mutlu olmazdı.
Sahiden o neden bu kadar mutlu? Deha!
Duymuyor. Biraz daha yüksek sesli.
Haklısın. Deha! Deha!
Aa, aa, ah.
Kusura bakma canım. Gel bakalım Deha'nın yanına gidelim. Ne olduysa duymuyor.
Tamam.
Sana sesleniyorum sabahtan beri. Neden cevap vermiyorsun?
Hı?
Bak hiç cevap veriyor mu?
Bir şey mi dedin Nazlı?
Aa, kulaklıkları varmış.
Ne oldu?
Şimdi anlaşıldı neden bu kadar mutlulukla gitar senfonisini dinlediği.
Aramızda kalsın kızlar. Pırıl duyarsa üzülebilir. Onu kırmak istemiyorum tabii ama gerçekten kötü çalıyor.
Heh, ben de bunu diyordum.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Pırıl gitar çalmayı öğrenene kadar bekleyeceğiz.
Bekleyelim bakalım.
Evet çocuklar, size bir sürprizimiz var.
Ay, sürprizlere bayılırım.
Gel bakalım Pırıl.
Geliyorum öğretmenim.
Şaka galiba.
Gitar mı o?
Hem gitar hem de Pırıl. Yani bu ikisi birleşince pek güzel sesler çıkmayabilir. Benden söylemesi.
Ön yargılı olmayalım arkadaşlar.
Tabii kulaklık takınca işin kolay.
<laughs>
Uzun zamandır çalışıyor. Çok istiyor.
İstemekle olmaz ama.
Umutsuzluğa kapılmayalım hemen. Şşt, fazladan kulaklık var mı?
Yok.
Tüh.
Evet çocuklar, şimdi aranızdan çıkan bu yeteneği sizlere sunmaktan gurur duyarım. Hazır mısınız?
Değiliz, hiç değiliz.
Ama sürprizin de böylesi olmaz ki.
Sol elle mi çalıyordu? Hiç dikkat etmemişim.
Bu nasıl sürpriz?
Hı? Aa, bir dakika.
Aa!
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 Vay!
Ha? Nasıl oldu bu?
İşte bu tam bir sürpriz.
Tebrik ederim Pırıl'cığım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
<laughs> Arkadaşınızı alkışlamayacak mısınız? Şaşkınlıktan unuttunuz herhalde.
Yaşa Pırıl!
Yaşa!
Sürpriz dediğin işte böyle olur.
Sağ olun arkadaşlar. Gerçekten çok çalıştım ama sonunda başardım.
İsteyince oluyormuş demek.
Oluyormuş gerçekten.
Başarmak için çalışmalı çocuklar. Çok çalışmalı. Başarmanın tek şartı yetenekli olmak değildir. Çalışınca her şey olur.
Yarın ilk iş babama bir gitar aldırıyorum ben.
Ben de galiba.
<laughs> Orkestra hazır desenize.
İstersen yaparsın.